Haber saldım dört bir yana, karanfiller susuz kalmış. Muhabbete dost aradım, bu şehri periler sarmış. Haber saldım dört bir yana, karanfiller susuz kalmış. Muhabbete dost aradım, bu şehri periler sarmış. Bitmez tükenmez sigaram, ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olandır. Bitmez tükenmez sigaram, ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olandır. Söyle bana güzel kadın, her şey yerli yerinde mi? Bırakıp gittiğin gibi deniz mavi gök yeşil mi? Söyle bana güzel kadın, her şey yerli yerinde mi? Bırakıp gittiğin gibi deniz mavi gök yeşil mi? Bitmez tükenmez sigaram, ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olandır. Bitmez tükenmez sigaram, ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olandır. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olandır.